Gökhan Başkan olacak. Emre kontrolünü aldı. Emre'nin şutu. Kaleci. Baskı var o bölgede. Baskı sonuç verdi. Karşı karşıya olabilir. Pası Emre plasesi istediği gibi değil. Hakem birinci pozisyon. İlkay kaybetti topu. Kaleye doğru bir şut uzak köşeye. Bir pas hatası. İlkay kaleye doğru şutu ve şimdi oynadı. O bölgeye doğru Birkan alabilecek mi? Gökhan geldi dediğimiz anda bir şut. Ayhan. Güzel hareketler, şık hareketler. İlkay bir de pasını aktardı ama sonunda gelen şut o hücumun varyasyonu. Murat'ın şutu, kaleci çok İleri doğru göndermek istedi. Berkant vücudunu koy, topu önüne aldı Berkant. Berkant ikili mücadelede. O paslaşmalar Oğuzhan, İlkay, Aykut o bölgede şimdi topu aldı. Aykut Karagül'le. Baskı var Aykut. Aykut topu kazandırdı Berkant'a. Berkant tekrardan ara pası. Karşı karşıya Murat ve topu aldı. Ayhan kaybetti topu. İçeri doğru bir pas düşüncesi. İlkay kazandı. İlkay sol ayağında şutu. Kaleci gidiyor. Burak geçti rakipleri. Burak, Burak çeviremedi.